Duydun mu?
Hı hı.
He. Şaban'a mı atacağım?
Yok ya, Şaban ne ya? Şaban'a görüntüsü bile fazla. Burada saç tava. Burada tenceredeki yemeğin adı neydi?
Söğüş.
Söğüç.
Birazdan ızgara.
Birazdan ızgara.
Sen ızgarayı hazırla birader orayı.
Yani.
Kenara al odunları.
Şunu bir yesene de. Bu ızgaradan sonraya kalmasın. Önce yesin.
Değil mi?
Peş peşine verelim ya.
Ya peş peşine.
Bu önce yesin. Izgara en son.
Hı.
Son posta ızgara.
Yok. Bak bakayım. Al.
Biberle çiğ daha ya.
Biberi sayma. Niye oturmuyor bu ya?
Bu yandaki otu al bakayım. Tencerenin içine giriyor. Bak kapağın içine giriyor.
Hı?
Bu yanda ot var. Ot.
Hı.
Sonra bize o kastı vardı. Ne ettin sen kastı?